Arkadaşlar merhaba. 21 Ekim tarihinde Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. 28 derecede ve İzar sabit yıldızı üzerinde olan bu yeni ay hem ikinci şansla alakalı, yöneticisi olan Venüs de aynı benzer bir sabit yıldız üzerinde yerleştiği için o da ikinci şansla alakalı olan bir yeni ay ve İzar sabit yıldızı başarı, fırsat ve şansla alakalı bir sabit yıldız olduğu için terazi konularıyla ilgili alanlarda ikili ilişkiler, ortaklıklar, sözleşmeler, anlaşmalar, bir uyum içerisinde aynı çatı altında olduğumuz insanlarla dengeli, keyifli süreçler geçirdiğimiz alanlarda, bu noktalarda fırsatların, şansların, ikinci şansların, güzel gelişmelerin, keyif aldığımız alanların açıldığı bir evre başlamış olacak. Yeni bir başlangıç yapılmış olacak aslında bu alanla ilgili. Ayın 13'ü itibariyle etki başlamış olur bir hafta öncesinden. Ondan sonraki süreçlerde de yaklaştıkça 21 Ekim tarihine ilerlediğimiz her gün bir etkiyi biraz daha fazla hissetmiş olacağız. Terazi burcu öncü bir burç olduğu için de etkisini önden hissetmeye başlayacağız. Pozitif, keyif aldığınız noktalarda bu yeni ayın etkisi altında olabileceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Şimdi baktığımızda iki tane üçgen var. Biri su üçgeni, diğeri hava üçgeni ve su üçgeninde Satürn, Jüpiter ve Mars ve Merkür'ün kavuşum halinde olması var. Burada zihnimiz Mars, Merkür'le alakalı, eylemlerimiz Mars'la alakalı. İkisinin Akrep Burcu'nda olması hem ruhsal konularla alakalı, şifalandırmayla alakalı, finans sektörüyle alakalı, borsalarla alakalı konularda çok fazla zihinsel hareketlenmelerin olacağı, iletişim yoğunluğunun, ruhsal şifalanmalar olabilir yine aynı zamanda. Akrebin negatif tesirleri de burada harekete geçebilir. İşte kıskançlık krizleri, öfke krizleri, ağzından çıkanı karşındaki insanı sokmak amaçlı. Hani akrep sokar ya, onun canını yakmak, onu zehirlemek amaçlı kullanabilirsin. Tam tersi işte kavga enerjisinde olmayıp yapıcı bir şekilde hareket ettiği noktada onun şifalanmasını sağlayacak yapıcı bir etki şeklinde de kullanabilirsin. Burada 20 derece ikisi de Mars ve Merkür'ün 20 derecede olması aslında şifalandırıcı olarak çalışacağının da bir artısı olmuş oluyor. Bunu gösteriyor bize. Yeni ayın tam karşısında Chiron var. Chiron'un olması bize aynı zamanda duygusal konularla alakalı bölünme yaşadığın, geçmişte sıkıntılar yaşadığın konularla alakalı iyileşmelerin yaşanacağından bahseder. Burada Mars'ın ve Merkür'ün Akrep'te olması sırların da açığa çıkacağı, dilimize vuracağı, bunları artık saklayamayacağımız, gerçekte olan şeylerin aslında arka planda tuttuğumuz, sakladığımız ama gerçekte olan şeylerin gün yüzüne çıkacağı ve görünür olacağıyla alakalıdır. Sırlar açığa çıkacak diyebiliriz. Aynı zamanda Satürn yani otoritenin Jüpiter'den ve Satürn'den işte bu Mars ve Merkür'ün destekleyici bir açı alması. Attığımız adımların zaten Mars kendi alanında olduğu için güçlü, eyleme geçme noktasında güçlü olduğumuz bir yerdeyiz. Merkür iletişim şeklimiz burada iletişimle eyleme geçme noktasında güçlü olan bir yerdeyiz. Ve bunun Satürn otoritelerle, düzenle, disiplinle, sorumluluklarla alakalıdır. Bu alanlara olumlu yansıyacağını, aynı zamanda Jüpiter yengeçte işte ev, aile, yuva, ev alma konuları gibi alanlara yerleşim yeriniz olabilir, taşınma durumları olabilir, aile içi ilişkileriniz olabilir, vatan, millet sevgisiyle alakalı konularınız gündeme geliyor olabilir. Bununla alakalı konulara da düşüncelerimizin ve eylemlerimizin olumlu yansıyacağı şeklinde düşünebiliriz. Diğer üçgene baktığımız zaman hava üçgeni var burada. Plüto, Uranüs ve Venüs'ten. Venüs zaten yeni ayın yöneticisi olduğu için güzellikle, keyif konularıyla, ilişkilerle, parayla alakalı konularda çalışacak ve kendi evinde olduğu için de güçlü çalışacak. Burada amaçlarımıza çok daha kolay ve keyif alarak ulaşacağımızdan bahsedebiliriz. Hem ilişkilerde hem de maddi konularda, hak, hukuk, adalet konularında aynı şekilde. Plüton ve Uranüs kolektif bir gezegen olsalar bile burada Venüs'e bireysel alanlarımıza güzel, güçlü destekler veriyor. Yeni öğrendiğimiz konularda dönüşümler yapmamız, umut alanında, umutlarımız ve hayallerimiz konusunda dönüşümler yapmamız ve bunun ilişkiler alanında belki ortaklıklar, belki maddiyat alanında yansıdığı konular şeklinde bize dönüşü olacak. Öğrendiğimiz, bilgi edindiğimiz alanlarda teknolojiyle alakalı konular olabilir, birlik ve beraberlikle alakalı konular olabilir, bilgi alma, aktarma, bir şeyler öğrenme ya da öğretme gibi konularda bir arada olmak, uyum içerisinde olmak, alma verme dengesi içerisinde olmak hem güçlü bir destek hem de üst akıldan alınan yeni bilgiler, yepyeni bilgiler ve dönüşüm yaşama şeklinde ve uyum içerisinde olma şeklinde yansıyacak diyebiliriz. Ve burada Venüs değerle alakalı. Ne kadar değer görüyorsun, karşındaki insanlara ne kadar değer veriyorsun, bunu ne kadar hissettiriyorsun. Bu çok güçlü çalışacak. Aynı zamanda dönüşüm ve Yenilik, fırsatlar, şans, güç, kalıcılık, köklenme içerisinde taşıdığı özellikle inançsal konularla alakalı ve sağlamlık içeren konularla alakalı burada yarattığı üçgen açı bir destek vermiş olacak. İkili ilişkiler uyum içerisinde hareket edebilir. Olduğunuz değer potansiyeli yükselebilir. Çok daha fazlasını gösterebilirsiniz ya da almaya açıksanız alabilirsiniz. Maddi anlamda da aynı şekilde. Burada söyleyebileceğim ekstra yeni ayın karşısında Chiron yer aldığı için başlattığımız konularla ilgili ikinci bir fırsat yakaladığımız, şans yakaladığımız konularla ilgili alma verme dengesi, ben sen ilişkileri, ikili ilişkiler şifalanma yaşayacak. Kendinizi hangi evinize düşecekse bu yeni ay etkisi bu alanda şifalanacağınızı önden kabul edin. Direkt kendinizi bu ihtimale açın. Şifalanma olarak çalışsın. Zaten Satürn de retroda geçtiğimiz, yani Mart, bu yıl başı itibariyle 2025'in başı itibariyle zaten çıkmak üzere olan bir retroyu deneyimliyorduk. Şimdi geriye döndü. Bir süre Koç'taki hareketlerini gördük. Tekrardan balığa geçti. Burada duygular, işte fedakarlıklar, dolandırılmak tarzı konuların tekrar bir üzerinden geçildiği, eğer ders alındı mı, alınmadıysa buraya tekrardan bir kısıtlama, baskı ve bir ders yaratalım denildiği bir noktada, alınan derslerde de çıkışından hemen sonra ödül vereceği bir noktada hangi alanda sıkıntı yaşadıysanız çok dikkatli olun. Şubat'a kadar devam edecek. Şubat'tan sonra da artık dersini alan kitlenin ödüllerini de alacağı bir evreye gelmiş olacaksınız. Buradaki üçlü de hem bu açıları büyütecek hem de sizi zihinsel ve eylemsel noktada, dürtüsel konularda bir tekrardan sınayacak olabilir diyebiliriz. Bunun haricinde başka söylenebilecek pozitif olan her şeyi söyledim. Burçlara geçelim. Koç burcu bu yeni ay etkisini 7. evinden alacak. İkili ilişkilerle alakalı konularda yeni bir başlangıç yapabilirsin. Evlilik ya da ilişkisel konularda bir adım atabilirsin. Aynı zamanda kendinle ilgili, bedeninle alakalı bazı yaraların varsa bunu şifalandıracağın bir sürece giriyorsun. Sevgili boğa burçları, sen de bu yeni ay etkisini çalışma hayatının, fiziksel sağlığın, günlük rutinlerin alanından alacaksın. Bu alanla ilgili yeni bir başlangıç yapıp keyifli bir sürece gireceğini söyleyebilirim.
Sevgili İkizler Burcu, aşk hayatın bu yeni ay ile birlikte bir düzene girebilir, pozitif etkiler, değişim ve dönüşüm süreçleri içerisinde ilerleyebilirsin. Bazı gerçekler açığa çıkabilir, maneviyatın önemli olduğu bir noktada olacaksın ve hayallerine kavuştuğun bir yeni ay etkisi yaşayabilirsin 21 Ekim tarihinde. Sevgili Yengeç Burcu, sen de bu yeni ay etkisini 4. evin üzerinden alacaksın. 4. ev konularıyla alakalı, yani ev, yerleşim, yuva, taşınma, aileyle ilgilenme, köklerle ilgilenme gibi konularda bir yeni başlangıç yapabilirsin. Bununla alakalı da hayatında güzel, keyif alacağın bir sürecin içerisine girdiğini söyleyebilirim. Sevgili Aslan Burcu, sen çevreyle alakalı, iletişimle alakalı akrabalıklar olabilir, kısa yolculuklar olabilir ya da kısa bir eğitim alabilirsin. İletişim konularıyla alakalı yeni bir başlangıç, çevreyle alakalı yeni bir başlangıç yapabilirsin. Araba almak gibi bir ya da yükseltmek gibi bir niyetin varsa bu konularla alakalı yeni bir başlangıç yapabileceğin bir süreç içerisinde olacaksın. İnançlarını gözden geçirip inançlarınla alakalı yaraların varsa bunları şifalandıracak olabilirsin. Bu senin lehine gelişir eğer bunu yaparsan. Sevgili Başak Burçları, maddiyatla alakalı konularda para konuları, gelir konuları, para kazanma şekilleri, somut değerler, sahip olduğun değerlerle alakalı konularda yeni bir başlangıç yapacaksın ve bunun tam aksında olan 8. ev korkularınla alakalı, yalnızlıkla alakalı olan konular olabilir ya da finansal krizlerle alakalı olan konular olabilir. Bununla alakalı da açığa çıkan yaraların, yüzleşmen gereken bazı eksik yanların ya da korkuların varsa bununla ilgili bir şifalanma sürecine girecek olabilirsin. Sevgili Terazi burçları, direkt kendi eviniz üzerinden alacaksınız bu yeni ay etkisini. Bedensel anlamda güzelleşme, bir bakım içerisine girme, yenilikler yapma gibi bir sürece girebilirsin. İkili ilişkilerinde karşındaki insanlarla ilgili egosal savaşların ve bunun getirisinde olan yaraların varsa bunları şifalandıracağın bir süreç içerisine girebilirsin. Kendini mutlu edeceğin, fiziksel bir değişiklik yapabileceğini söyleyebilirim ya da öz değerinle alakalı, kişisel gelişimle alakalı bir adım atabilirsin kendine. Sevgili Akrep burçları, siz de bu yeni ay etkisini 12. ev üzerinden alacaksınız. Yani bilinçaltınız, rüyalarınız, fiziksel bedeniniz, ruhsal sağlığınız, fiziksel sağlığınız, bu alanlar sizin için çalışacaktır. Şifalanma şeklinde bir şans, bir fırsat yakalayacak olabilirsiniz. Bununla ilgili inançlarınızı gözden geçirip gizli olarak aslında perde arkasında hissettiğiniz korkularınız, sezgileriniz olabilir, şifacılık yeteneğiniz olabilir. Bununla alakalı bir başlangıç yapabilirsiniz.
Fark etmediğiniz korkularınızı fark edip bunu da şifalandırabilirsiniz. Belki sağlıkla alakalı konularda yakalayacağınız bir durum söz konusu olabilir. Bunu şifalandıracağınız bir fırsat yakalayabilirsiniz. Sevgili yay burçları, siz kolektif alan üzerinden alacaksınız. Yani umutlarınız, hayalleriniz, yardımlaşmalar, topluluklar üzerinden alacağınız bir yeni ay etkisi içerisindesiniz. Eğer etrafınızda yardım bekleyen kişiler varsa yardımlaşma içerisinde olmanız sizin için avantaj olacaktır. Ya da yoksa bile hani bir yardım kuruluşuna bağışta bulunmak ya da bir yerde bir şeyler dağıtmak, bir el uzatmak, bir bağış, bir yardımlaşma süreci içerisinde olmak sizin için faydalı olacaktır. Birisine verdiğiniz bir bilgi bile ona dokunduğu noktada sizin için katkı sağlayacaktır. Bu alanlarla ilgili yeni bir başlangıç, yeni bir açılım içerisine girebileceğinizi söyleyebilirim. Onun haricinde hayallerinize kavuşacağınız, umutlarınızın artacağı, umutlarınızın gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğu bir evre içerisindesiniz ve bununla alakalı da bir şifalanma yaşıyorsunuz. Sevgili Oğlak burçları, tam olarak kariyer noktasından alacaksınız bu yeni ay etkisini. Bir iş başvurusu ya da iş arayışı içerisindeyseniz bununla ilgili çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz ya da çalışıyorsanız bir terfi alabilirsiniz. Aynı zamanda ev, aile ve kariyer arasında bir iyileştirilmesi gereken konu söz konusuysa bunu fark etmişseniz de ya da şu an fark ediyorsanız şifalandıracağınız bir sürecin içerisine girebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, siz 9. ev üzerinden alacaksınız bu yeni ay etkisini. İnançlarınız, yurt dışı ile alakalı konularınız, yeni bir eğitim almak olabilir, uzun bir seyahate, uzun bir yola çıkmak olabilir. İnançlarınızla alakalı bazı yenilikler, yepyeni bir fırsat, yepyeni bir başlangıç içerisine girebilirsiniz, pozitif bakabilirsiniz ve bu size olumlu anlamda yansıyacaktır. Zihninizde oluşturduğunuz sizi yaralayıcı bazı düşünce kalıplarını fark ederek ya da çevrenizde size yara açtığını düşündüğünüz insanlar kimlerse konuları fark ederek bu alanla ilgili bir şifalanma süreci yaşayabilirsiniz ya da zihninizin çalışma şekliyle ya da iletişim şeklinizle alakalı durumu fark edip sizin içinizde yara olan o durumu fark edip şifalandırma sürecine girebilirsiniz. Bakarsınız hangi inancınızdan kaynaklı bu yansıma, orayı iyileştirdiğinizde yansıması da düzelmiş olacaktır. Sevgili balık burçlarına baktığımız zaman siz de 8. ev üzerinden alacaksınız. Yani ruhsal konular, finansal konular, ödemeleriniz varsa bununla alakalı, korkularınızla alakalı durumlar varsa bununla ilgili konularda yeni bir başlangıç yapacaksınız. Aynı zamanda maddi gelirlerinizle alakalı bir İyileştirmeniz gereken konu olabilir. Sizin içinizde yara açan bir konu olabilir ya da para kazanma şekliyle alakalı sizde yara açan bir konu olabilir. Bununla ilgili de şifalanma yaşayacağınız bir sürecin içerisine gireceksiniz. Bu yeni ayla birlikte saklanan sırların açığa çıkacağı, söylenmeyenin söyleneceği, gerçeklerin gün yüzüne çıkacağını söyleyebilirim. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.